Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Gon' pop it like Miley.
Merhaba arkadaşlar, Sürekli Oyun hoş geldiniz. Ben Mehmet. Bugün sizlerle bilgisayar güzelleştirmeyi göstereceğim. Yani bilgisayar güzelleştirme dersini başladım serisine. Burada ilk yapacağımız şey, şu an gördüğünüz gibi benim fare simgesi değişik. Yani normal bir PC faresi gibi değil. Onu göstereceğim yapmasını. Burada 4 tane link var. Paket var. Bunların şeyini linkini altta vereceğim, paketini. Sitesini de altta vereceğim linkini. Neyse geçelim. Mesela bunlarda MPE yazıyor. Buna hatta bir saniye pardon. Şunu klasörden çıkartın. Geldi. Açalım bunu. Bu inne şeklinde bir simgemiş. İkonmuş. Şurada arkadaşlar install yazıyor. Kur bilgileri. Ona sağ tıklayın. Yükle deyin. Hatta ben de yapayım. Yükle. Aç diyelim. Gördüğünüz gibi doldu, açıldı. Bunu kapatın, bu lazım değil. Yani yapması çok basit normalde. Başlat menüsünden denetim masasına girelim. Sağ üst köşede arama tarafına fare yazın. Ya da İngilizcesi mouse yazın. Şuradan fareye girelim. Burada işaretçiler var. Girelim buna. Gördüğünüz gibi burada benim ikon bu. Bunu inne yapalım. Şuraya tıkladığınız anda seçenekler çıkar. Dim var. Ben bunları önceden yapmıştım. Bakalım mesela. Size gösterdiğim bu. Uygula diyelim. Evet diyelim. Tamam diyelim ama gördüğünüz gibi fare ikonu oldu. Şuradan mesela şunu da göstereyim. Şöyle köşeyi açtığında normal bir fare gibi olmuyor. Mesela bakın. Şeklini görüyorsunuz. Şekli değişti. Yazı yazmada şekli değişiyor. Yani çok güzel bir şey. Bilgisayarınızı karizmatik bir şey yapmak istiyorsanız bu uygun olur size. Hatta renkli renkli yanıyor, ucunu görüyorsanız şu an görüyorsunuzdur. Renkli renkli yanıyor. Şurada daha değişik ikonlar var arkadaşlar. Hepsinin linkini altta vereceğim. Ve bunun sitesi ne diye sorarsanız sitesi de burada. Şurada farklı farklı fare ikonları görebilirsiniz. Buradan yükleyip yaptığım şekilde yapabilirsiniz. Çok basit. Yani bilip bilmeyen herkes yapabilir. Hiçbir zorluğu yok. Neyse arkadaşlar. Bana destek için sağ tarafta bulunan kartal işaretini tıklayarak abone olabilir. Sağ üst köşede ise Kart var. Karta tıklayarak başka videolarımı da izleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda, bir sonraki bilgisayar dersi videomda başlat menüsünü şekillendirmeyi göstereceğim. Mesela benimki şu an yıldız. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde yanıp sönüyor. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Videoyu sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.